Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 6 testi ile birlikteyiz. İlk sorumuza bir bakalım. Soru bizden x uzunluğunu istemiş ve biz özellik olarak şunu biliyoruz. Merkezden kirişe indirdiğim dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Kirişimizin uzunluğu 5, 1 daha 6. 6'yı 3, 3 olacak şekilde parçaladık. Burada 1 var. 1 birimse buraya kaç kaldı? 2 kaldı. Ve açımız 90 derece çünkü dik indirdik. Bak bu büyük üçgende şunu biliyorum. Bak buraya dikkat et. 3, 5 yani 3, 4, 5 üçgeni yakaladım. Ve şu mavi üçgene bir dikkatlice bak bakalım. Soru bizden şuradaki x'i, yani x dediğimiz şu OC aslında. X uzunluğunu istemiş. Ben bu üçgeni temize çekersem daha rahat gör diye şöyle çizdim. Dikkat ettiysen komşu dik kenar biri diğerinin iki katıysa hiç Pisagor uygulamadan şunu diyebilirsin. Komşu dik kenarlar biri diğerinin iki katıysa küçük olanın kök 5 katı bize hipotenüs uzunluğunu verecektir. İstersen de Pisagor uygulayarak yine aynı şekilde 2 kök 5 bulabilirsin. Geldik soru 2'ye. Soru 2'de tekrar merkezden kirişe indirdiğim dikme kirişi iki eşit parçaya böler. 12 daha 12 yani 6'ya 6 parçaladım burayı. Tamamı 6 ise 4, şurası 2 ise buraya 4 kaldı. Ve 90 derecemi belirttim. Yarıçapım kaçtır? Bak dikkat et, yarıçapım 10'dur. O zaman buraya bir yarıçap çizdiğim zaman 6, bak dikkat et, yarıçapım 10'dur. 6, 8, 10 üçgeni yakaladım. Ve buraya dikkat et, şu kırmızı üçgende biz şuradaki uzunluğu kaç bulmuştuk? 4. 4, 8 dik üçgen var burada. İstersen Pisagor'u uygula, istersen de şunu söyleyebiliriz. Komşu dik kenar biri diğerinin iki katıysa küçük olanın kök 5 katı bize hipotenüs uzunluğunu verecektir. Geldik soru 3'e. Yine soru bizden x'i istemiş. Hemen merkezden kirişe bir dikme indirelim. Merkezden kirişe indirdiğimiz dikme kirişi iki eşit parçaya böler. 6, 2 daha 8. Kirişimizin uzunluğu 8. O zaman 4'e 4 parçaladım. Tamamı 4 ise burada 2 varsa buraya 2 kalır. Ve dik indirdiğimiz için 90, 60, 30 üçgeni yakaladım. 30'un gördüğü 2 ise 90'ın gördüğü 2 katı yani 4 bulunur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.